Merhaba kedicik. Merhaba.
Yapayım mı?
Gördün mü Melina?
Bak.
Bak çok güzel duruyor.
Anne çekil.
Çok tatlı.
Bulut.
Bak Melina senden oyun oyun. Hayır bağırma anneciğim. Korkuyor anneciğim. Gel.
Anne ben onu açıyorum.
Çok güzel.
Ben onu alayım.
Bak şuradan çekelim onu. Buradasın. Gel gel alalım onu gel. Gel kedicik gel.
Anne kucağına al.
Aldım anneciğim.
Çok kısa bu, çok kısa bulut, çok kısa.
Çok mu güzel? Al kucağına bebeğim.
Anne biraz bu bana saldırır, bak saldırıyor.
Ay, çok tatlısın sen.
Anne buraya bindirir misin? Anne bunu bindirir misin buraya?
Cici, güzel. Korkar anneciğim o.
Anne buraya bindirir misin? Anne.
Bebek daha bu bebek. Ne oldu Melina? Çok güzel.
Bu çok düşüyor.
Pamuk gibisin sen.
Anne bu bulut panuk.
Evet. Evet, pamuk bulut.
Panuk bulut duydun mu?
Çok tatlı Melina. Evet. Dur bakalım bir ne yapacakmış Melina, uzaklaş, uzaklaş bakalım.
Sakladım.
Bak orayı kokluyor.
Öyle mi?
Evet.
Ay.
Bak yine kaçtı. Yine kaçtı. Kaçma gel. Ay, çok güzel bir kedi. Yavru kedi Melina dur. Korku. Hayır bağırma, hayır bağırma. Korkuyor. Korkuyor anneciğim o. Bakayım bir suratına. Çok güzelmiş suratı Melina. Çok tatlı. Evet böyle. Okşayarak sev anneciğim.
Hı.
Hayır korkuyor Melina, hayır. Çok korkan bir kedi bu.
Ondan mı korkuyor?
Çok tatlı. Adı neymiş?
Adı Bulut bak. Bulut beyaz.
Çok tatlısın.
Uy, çok tatlı bulut annem. Bulut adı bunu bak.
Gel bakayım gel.
Bulut.
Gel. Gel Bulut'cum gel.
Bulut.
Gel gel.
Bulut. Ay kaşıyor askara.
Ay senin burnunu yesinler.
Ay ay.
Dur Melina dur. Korkuyor anneciğim dur. Bakalım ne yapacakmış. Hoppa zıpladı. Gel. Piş, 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 piş. Oyun oynasın mı Melina?
Evet.
Yavaşça. Ah korktu.
<laughs> Kaçtı.
Kaçtı. Nereye kaçtı? Gel gel gel.
Am diye ısırdı korktu.
Evet. Bak kedicik mama yiyormuş. Çok güzel.
Evet.
Dokunmayalım anneciğim.
Tamam.
Geri gel. Bak kaçtı.
Tamam.